Hellö bebişler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle oğlumuza isim seçeceğiz.
Ben seçtim.
Yani biz seçtik aslında ama e, en son bir tane e, cinsiyet öğrenme videosu falan paylaştığımda, paylaştıktan sonra en son e, bir şey yapmıştım. Soru cevap e, butonu bırakmıştım bir story'e. İşte isim bulalım falan gibisinden, isim önerilerinizi bekliyorum diye. İşte şöyle cevaplar cevaplar böyle geldi, tamam mı? İnin bitmiyor. Neyse, e, ben de bunların şöyle bir toplu analizini yaptım. Hangi isimden kaçar tane öneri geldi, işte en çok hangi isimler söylendi, önerildi falan. Üşenmedim. Şöyle yazdım.
Hiç müşenmedim.
Hiç üşenmedim kociş. Sen beni e, bırakıp işe gidiyorsun.
Ben okuyayım ver. Ben okuyayım.
<laughs> İşe gidiyorsun. Ben de evde böyle şeylerle uğraşıyorum.
Ben sanki keyfi gezmeye gidiyorum, işe gidiyorum diyor.
Bu arada e, kociş de bugün bu videoda ne yapacağımızı bilmiyordu garibim. Böyle geldi oturdu buraya. Ne, bugün ne yapacağız evet falan <laughs> diyor. Bugün ne konuşacağız? Yani hiç sorgulamadan geldi buraya oturdu ya işte. Seviyorum seni ya.
Ben seni seviyorum.
Neyse sen okumak istersen sen oku bak.
Ver biraz ben okuyayım.
Dur ha. Şimdi ama bak bunlar ne biliyor musun? Şuradaki isimler tek e, birer kere önerilenler.
Hı.
Şuradakiler ikişer kere, şuradakiler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam mı?
Hı, tamam.
İsimlerini okuyacaksın. Ben de biraz dinlenmiş olurum. Ya meyve falan mı yesek?
Evet. Sonra ya şimdi orayı mı bozacağım?
Ha doğru, şeylerin üstündeydi. O zaman Nescafe koyayım sana.
Yok ben şimdi bir şey istemem.
Tamam hadi ya.
Sen istiyorsan yapalım.
Tamam tamam hadi sen odaklan.
Ayaz. Türkçe kökenli aydınlık, serinlik.
Bunlar hep ikişer kere yazılmış bebişler.
Atlas. Açıklamasını okumasına gerek var mı ya?
Biz böyle boşuna mı yazdım Emo? Tabii ki de hani anlamlı bir isim e, demişim ya.
Tamam.
O yüzden anlamlarıyla okuyacağız. Yani anlamlı bir isim e, istiyordum ben.
Atlas. Arapçada yüzü parlak.
Sence Ayaz güzel mi bir isim mi?
Yok.
Niye?
Beğenmedim.
Tamam neden?
Kulağa hoş bir isim düşünüyorum ben çünkü.
Ya evet aslında var ya, çocuğa isim koymak, seçmek çok zor ya. Neden biliyor musunuz bebişler? Hem böyle kulağa hoş gelmesi lazım. Tabii bu kişiye göre tartışılır. Benim kulağıma hoş gelir, sana gelmez ama bir de anlamı da yani bizim için çok önemli. Sadece kulağa hoş gelmesi değil, anlamı da önemli değil mi Emo?
Hı hı.
Hı.
Atlas. Arapçada yüzü parlak, ipekli, Ne diyor?
Kumaş türü
Kumaş türü saten. Fransızca'da büyük harita.
anlamına geliyor. Yani saçma yani.
Bence Atlas.
Yani şimdi mesela bebişler düşünsenize, bir çocuk niye adında harita adı taşısın? Yani daha böyle soyut anlamlı, daha ne bileyim karakteristik bir özellik. Yani güzel şeyler olabilir değil mi?
Hı hı. Arel. Temiz, dürüst kimse. Anlamı güzel de. Arel ne ya? Kulağa hoş gelmiyor.
Ben de aynı bu şekilde düşündüm.
Atakan. Bence güzel değil. Güç, liderlik, asalet. Barlas mı diyor?
Hı hı.
Barlas. Kahraman, savaşçı. Anlamı güzel. Barlas tuhaf gibi. Bera. Berat, Bera mı lan bu?
Bera.
Niye Berat değil? Bera ne? Olgunluk, fazilet, seçkin kişi. Peygamberimizin ashabından birinin ismi.
Ashabından birinin ismi.
Bera. Bera hiç duymamıştım.
Ben de hiç duymamıştım.
Bilmiyorum ama hoş gelmiyor. Çınar. Dayanıklı, güçlü, uzun boylu, kalın dallı bir ağaç.
Dallı bir ağaç.
Kardeşler ben ben okuyamıyorum.
Yani bildiğimiz çınar ağacı yani.
Yani uzun boylu deyince şimdi ben Çınar'a bir ikna oldum.
Bildiğimiz çınar ağacı. Şey bir de e, uzun boylu kalın dallı bir ağaç.
<laughs>
Bir de çınarı şey olarak koyuyorlarmış. Mesela uzun e, bir ömrü olsun amacıyla.
Gibisinden.
Hı, yani o düşünceyle e, çınar uzun ömürlü bir ağaç ağaçmış ya.
Hmm.
O anlamdan dolayı koyuyorlarmış. Ama tabii bakış açısı yani. Ben tercih etmem bir ağaç ismini koymayı.
Çağan. Yani bilmiyorum, bu isim biraz hoş gelmedi bana. Çağan. Bayram, şenlik demekmiş. Eren. Çok duyuyoruz Eren'i. Olağanüstü sezgilere sahip, gerçekleri görebilen ermiş kişi.
Ya evet, sen de böyle çok duyulmuş isimleri sevmiyorsun ya.
Çok duyulmayacak, kulağa hoş gelecek. Ege. Ya tamam, Ege az duyulmuş ama Ege de kısa biraz sanki. Mavi, enginlik, geniş tarihi, zenginlik.
Ama ikinci isim olarak Ege düşünülebilir yani.
Yani ama ben ikinci ismi seçtiydim.
Ya tabii biz seçtik zaten de.
Kayra. Kayra pek duyulan bir isim değil ama e, kız ismi gibi geliyor bana Kayra.
Bunun üç anlamı varmış. Kayra.
Ha, Kayra. Yüksek tutulan veya sayılan birinden gelen iyilik, lütuf, ihsan. İnançsal olarak Allah'ın koruyucu ve esirgeyici olması. Şafak vaktinin hızlılığının güzelliğini, kızıllığının güzelliği.
Kızıllığının güzelliği.
Kardeş ne yazmışsın? Düşük ya, okunmuyor. Mert. Yani Mert çok duyulan bir isim. Yiğit, cesur kimse anlamına geliyormuş. Zaten bizimki zaten yiğit olur. Merak etme. Meriç. Korunması için bırakılan emanet. Yani
Ne oldu?
Dikkatim dağıldı da köpek geldi sandım. Meriç. Korunması için bırakılan emanet. Yani Meriç hiç duymadım. Yani ama bence Meriç olamaz. Hoş gelmiyor bana. Oğuz. Zaten Oğuz'u duyuyoruz. Büyük lider, güçlü savaşçı, soylu. Oğuz hep duyuyoruz. Selim. Selim'i de duyuyoruz. Güvenli veya hasarsız. Anlamını beğenmedim. Yasin. Sonsuz bir nehir gibi akıp giden, düzeltiyorum zaman, e, iyilik meleği gibi her zaman yardıma koşan, narin bir gül gibi güzellik saçan.
Zaman.
Yani Yasin, yani üç, üç kere söylenenlere mi geldik?
Yasin de bilindik bir isim. Hı hı.
Aras.
Aras zaten belediye dağıtmış gibi. Aras'ı herkes koyuyor.
Ne bu zengin zengin dizilerindeki gibi.
İkinci bir isim olarak da kullanılıyor. Aras kısa bir isim olduğu için hep ikinci bir isim olarak da tercih ediliyor.
Aras'ın anlamı doğal zenginliklerle dolu toprakları ve yaşamı çağrıştırırmış. Buğra. Buğra hep duruyoruz. Erkek deve.
Erkek de. <laughs> Yani bir kere ne oldu biliyor musun? Canlı yayındaydık böyle. İşte ne isim düşünürsün falan filan diye böyle soruyorlardı bana. Ben de siz önerin falan diyordum canlı yayında. Bir dedi ki şey Buğra çok güzelmiş falan. Anlamı neymiş dedim. Evet kulağa hoş geliyor hani Buğra. Anlamı neymiş? Sonra bir baktım, baktım geldim de erkek deveymiş anlamı demiş, gülmüş. Gerçekten erkek deve hani ne alaka? Tamam Buğra çok güzel, kulağa çok hoş geliyor ama anlamı
Ama anlamı. Yani hem anlamı güzel olacak. Yani ne bileyim hem de kulağa hoş gelecek. Zor biraz işimiz. Kerem. Cömertlik elinden gelenin en iyisini yapmak ve asilik demiş. Evet.
asillik.
Asillik.
Asillik. <laughs> Okuyamıyorsun yazdım.
Okuyamıyorum. Ne Sina mı?
Hı hı.
Sinan değil. Niye Sina? Sina ne yani?
Sina işte.
Sina'ya mı çekiyor?
Devam ki.
Sur veya kule anlamına geliyormuş. Beğenmedim. Yaşa. Abi ben de diyecektim.
Yuşa, Yuşa.
Niye Yaşar değil de Yaşa? <laughs> Yani bu son harfleri unutuyor musunuz <laughs> diyecektim de Yuşa'ymış. Yuşa ne abi? Kurtuluş peygamber adı diyor. Yani hiç duymadım.
Kurtuluş anlamına geliyor ve bir peygamber adıymış Yuşa.
Hmm. Zeyd. Zeyd.
Zeyd.
Zeyd.
Büyüyen, ilerleyen anlamına geliyor. Muhammed, Hazreti Muhammed'in evlatlığının adı.
Evlatlarının adı. Bunu duymuştum Zeyd. Şu ara yok değil mi?
Yok.
Ensar. Yardım edenlerden, pardon, yardım edenler, yardımcılar, herkesi seven. Bizim oğlumuz herkesi severse çok saf olur.
Evet.
Boş ver. Gökdeniz.
Ne diyor burada?
Uçsuz bucaksız gökyüzü.
Uçsuz bucaksız gökyüzü gibi geniş ve derin denizmiş.
Gökdeniz aslında şey, yani Gökdeniz uzun bir isim. Ben böyle uzun isimlere karşı bir antipatim var. Niye bilmiyorum ama şey e, uzun bir isim olmasaydı ama böyle soyadımız Güneş ya. Yani Gökdeniz, Güneş birbiriyle böyle çok uyumlu aslında ama
Hmm.
pisi.
Yani burada sana ekmek yok pisi.
Neyse.
Göktuğ. Yani Göktuğ güzel, hoş, kulağa hoş geliyor. Anlamına bakalım. Gökyüzünün sancağı, hükümdarın gök gibi yüce dolu,
Yüce ve ulu sancak taşıyıcısı.
yüce ve ulu sancak taşıyıcı. Yani Göktuğ anlamı da bilmiyorum. Sence?
Mm-mm.
Muhammed. Pek çok kere tekrar tekrar övülmüş, methedilmiş.
Övülmüş, methedilmiş.
Yani Muhammed.
Hem uzun bir isim hem de zaten Muhammed isminin bir ağırlığı var yani o.
Hmm. Evet. Poyraz.
Üstüne güneş mi geldi ama?
Yok. İyi canım, sıkıntı yok. Poyraz. Yani Poyraz, Poyraz Karayel'den bildiğiniz gibi. <laughs> Kuzeydoğu'dan esen ve serin, serin ve kuru rüzgar demiş. Yani bilmiyorum, olabilir. Poyraz.
Neresi olabilir? Ha Ayaz, Poyraz. Yani ben böyle Ayaz, Poyraz, Rüzgar böyle isimler sevmiyorum ya.
Yağız. Koyu renk, koyu ten, koyu saçlı, güçlü, cesur, karizmatik erkek. Yağız. Bence bu da olabilir.
Yani ne alaka? Yaz.
<laughs> Kardeş anlamına göre konuşuyorum burada ha.
Yok ya.
Allah Allah.
Ancak fiziksel özelliklerinden bahsediyor burada. Ben o tarz değil, böyle daha manevi bir, bir şey istiyorum, anladın mı? Zaten biz seçtik de.
Ya seçtik, espri yapıyoruz.
Yani böyle manevi değil.
Yiğit.
Bunun hep cesur. Bu yiğit de mesela cesur, kahraman, güçlü, mert anlamlarına geliyor.
Hmm. Yok bunlar değil. Aybars. Aybars ismi, isminden gıcıklandıydım zaten.
Bunlar artık beş kere yazılanlara geçtik.
Aybars bence bilmiyorum. Ne demiş anlamı?
Zaten anlamı da yok ki. Doğru düzgün bir anlamı da yok. Ay leoparı, boz leopar, koyu sarı, aslan rengini temsil ediyormuş. Aybars. Yani koyu Galatasaraylıların <laughs> tercihi olabilir ancak
Efe. Yiğitlik, mert, cesaret, büyük kardeş, abi.
anlamına geliyor.
Evet. Bu.
Miraç.
<laughs> Miraç. Yükselme, göğe çıkma, manevi yükseliş. Yok Miraç, Miraç kız ismi bir de.
Zaten Miraç kandilinden Hı.
Miran.
Ne kız ismi? Erkek ismi de oluyor Miraç.
Bilmiyorum. Miran. Beyler.
Beylerbeyi.
Beyler Bey.
Yusuf. Yani Yusuf da güzel de çok duyuyoruz. Hazreti Yakup'un oğlu, ahlaki güzellik, sabır ve Allah'a bağlılık anlamındaymış.
Bak mesela Yusuf'un da anlamı çok güzel. Ben böyle hani, hani ahlaki güzellik, sabır ve Allah'a bağlılık falan hani böyle bu tarz anlamı olan isimler, isimleri çok beğeniyorum.
Güzel ama çok duyuluyor.
Ama e, Emirkan da böyle duyulmuş isimler tercih etmiyor.
Yani duyulmuş olmasın ya, nadir olsun. Yani asil demiş, köklü, soylu. Yani
Asil altı kere söylenen bir isim.
bizim
Altı kere önerilmiş yani. Asil.
bizim soyadımız aslında köklü yaparsa olabilir. <laughs>
Yani Emo ya.
Espri yapıyorum, ne? Yapmayayım mı? Al sen oku o zaman yapmayacaksan.
Ver.
Ne? Al. Alsana.
Alsana.
<laughs> Ne? Metehan. Hükümdar olan kahraman demiş. Metehan da çok duyuyoruz. Ye- yedi kere.
Yedi kere söylenmiş Ömer.
Ömer. Bizde Ömer çok yeter.
Bak mesela e, Ömer ismi de anlamını ben çok seviyorum. Hayat, canlılık, yaşama sebebi, hayatın canlılığı ve böyle kulağa da çok hoş geliyor Ömer ismi, Ömer. E, ama e, Emirkan işte bir, böyle bilindik isimler tercih etmiyor.
Evet.
Sekiz kere söylenmiş Eymen.
Sekiz. Eymen. Uğurlu, talihli, şanslı, sağ tarafta İslam'da hayır ve bereket anlamına olumlu bir bant.
Uğurlu, talihli, şanslı. Ya sen okuyamıyorsun ya. Ver şunu.
Öf ya, ne var?
Uğurlu, talihli, şanslı anlamlarına geliyor. Sağ tarafta anlamına geliyor. Sağ tarafta İslam'da hayır ve, ve bereket anlamına geliyor. Ee, olumlu bir baht ve gelecek için konuluyor. Eymen. Sıradaki dokuz kere önerilmiş bu Asaf ismi. Vezir, nazır, bakan, erdem, ileri görüşlülük, yönetimde başarı. Bu Asaf da yine Aras gibi e, kısa bir isim olduğu için hep isimlerin yanına konuluyor. İki isim olarak tercih ediliyor. Yani Ali Asaf, Ömer Asaf falan böyle hep. Asaf ismi ikinci bir isim olarak e, tercih ediliyor genelde.
Ahlas. İyi yürekli, temiz.
on kere söylenmiş. Ahlas'ta en fazla söylenen.
Ahlas. İyi yürekli, temiz ihsanlı, en halis, en temiz, içten ne yazmışsın? Candaş, açık yürekli demekmiş.
Ee, biz Ahlas'ı da düşünmüştük aslında. Ama sonra yani anlamı çok güzel Ahlas. Ee, bilindik bir isim de değil. Çok tercih edilen bir isim de değil. Ee, ama biraz da ilk defa duyulmanın böyle garipsemesi oluyor insanlarda. Mesela Ahlas diyorsun, Ahlas ne falan oluyor. Hani anlaşılmıyor ilk etapta falan filan. Biraz da böyle kaba Ahlas.
Yani öyle işte bebişler. Neyse onu sonra vazgeçtik biz. Ama anlamı çok güzel. Yani düşünmüştük, bir değerlendirmiştik.
Evet.
Böyle işte annemlere falan söylediğimizde babam mesela şey yaptı. Ahraz mı <laughs> falan yaptı böyle hani ahraz der gibi o ne falan dediler. Yani arkadaşıma söyledim mesela işte ahlas olabilir falan. Ne falan oldu anlayamıyor. Yani bilmediği için böyle biraz telaffuzda sıkıntı oluyor. Onun haricinde bir kere söylenenler var. Bunlar belki size fikir olur. Ee, aralarında çok saçmalar da var ama onları okuyalım isterseniz. Birer kere yazılmış bunlar hep.
Gökmen Aras demiş.
Hayır onu geç boş ver. Şunları söyle.
Tamam. Alin, Aslan, Adar, Akgün, Atilla, Alperen, Arem, Ali Kaan, Aren, Arden, Arda, Akın, Akif, Aytu,
Brutayı.
Burutay, <laughs> Buruşturmuş çocuğu, Bertu, Bulut, Berat.
Bak Bulut da mesela.
Bulut da biz de beğendik de işte
Bulut güneş. Evet bulut güneş. Ama böyle somut ıı, isimler sevmiyoruz. Yani Bulut güzel olurdu ama.
Berat, Bedirhan, Berkan, Barış, Behram
Berkcan. Sen okuyamıyorsun ya. Berkcan, Barış, Behram, Civan, Cihat, Candaş, Dahan, Doruk, Enes, Ekin, Eralp, Ertuğrul, Furkan, Faruk, Gökalp, Güney, Gökay, Hakan, Hamza. Ya mesela Hamza ismi şu an günümüzde çocuklarına koyanlar var mı hala bilmiyorum da bunu niye önerdiniz? Hani bence birinin kendi çocuğunun adıdır. O yüzden yazmış falan.
olabilir.
Hamza çok kaba bir isim. Anlamını bilmiyorum bak, anlamı güzel olabilir ama Hamza çok kaba bir isim. Mirza, Mirhan, Mirkan. Bak Mirkan'ı da bir ara düşünmüştük, tamam mı? Yani hani koyalım koyabiliriz falan gibisinden değil de biri önermişti. Anlamını da yazmış ne, ne bir kan falan işte. Ee, hem babasının ismiyle de uyumlu falan yazmış. Ee, eşimin ismi Emirkan ya. Emirkan, Mirkan uyumlu olurdu ama anlamı bize uymadı. Muaz. Ee, Muaz ismini biri şey, bunu çok net hatırlıyorum. Biri soru cevapta şey yazmış. Ee, benim oğlumun adını kayınpederim koydu ve başka hiç adaşına da rastlamadık yazmış. Çocuğun adı da Muaz'mış hani. E, böyle tuhaf bir isim konulursa tabii başka adaşına rastlanmaz. Muaz sana da çok tuhaf gelmiyor mu?
Tuhaf yani.
Muaz. Okan, Orhan, Özgür, Sancar, Siraç, Salih, Tuna, Talha, Umut, Uras, Ufuk, Huzeyfe ve Yaman.
Bu kadar bebişler. Bir de Gökmen Aras'ı iki kişi yazmıştı. Gökmen Aras. Bir de biri şey yazmış. Gökmen Aras, Görkem Ayaz yazmış. Böyle herhalde iki çocuğunun adı.
Hmm.
Biri Görkem Ayaz, biri Gökmen şey Gökmen Aras, Görkem Ayaz.
Hmm.
Çok uyumlu değil mi?
Yani ama uzun biraz.
İki çocuğun adını da uyumlu koymuş.
Peki biz ne koyduğumuzu açıklayacağız mı?
Evet.
Önce öncesini sen söyle, sonrasını ben söyle.
Evet, ben benim e, seçtiğimi söyleyeyim. Babası da kendi seçtiğini söylesin. Biz iki isim koyduk. E, aslında ben tek isim koymak için çok çabaladım. E, Emirkan da çift isim koymak için çok çabaladı.
Çok çabuk.
Ben dedim ki o zaman e, bu dokuz aylık süre için yarısında da al çocuğu sen taşı, ikinci <laughs> ismi koymak için hak kazan. Onu öyle bir ihtimal de olmadı yani.
Ya nokta sallıyorum ya, ben taşıyorum sonuçta.
Ama yine de neyse dedim ki, yani neyse dedim ki o kadar emeği var sonuçta. Elimi sıcak sudan soğuk suya koymuyor. Bu dönemde bana çok yardımcı oldu sağ olsun dedim. Hadi neyse.
Allah razı olsun.
Kısa da olsa orada bir <laughs> kısacık bir isim hakkı verdim. <laughs> Ee,
Ben de soyadını verdim canım, Upuzun.
yalnız soyadımızı biz beraber <laughs> seçtik. Onu öyle tek başına veremedin değil mi? Neyse. Ee, bizim seçtiğimiz, karar verdiğimiz isim
Patentini alalım.
Eymen.
Efe.
Eymen Efe olacak çocuğumuzun adı.
Evet.
İnşallah. Yani anlamları da böyle içimize çok sindi benim. Benim çok sindi yani, en azından kendi adıma söyleyeyim. Senin sindi mi?
Hı hı, bak ne yazıyor. Yiğitlik, mert, cesaret, büyük kardeş, abi.
Evet. Eymen de e, uğurlu, talihli, şanslı anlamına geliyor. İşte sağ taraf anlamına geliyor. İslam'da da hayır ve bereket anlamına geliyor zaten sağ taraf.
Yani öncelik sağlık. Sağlıklı olsun.
Tabii canım, orası öyle.
Gerisi hallolur.
Olumlu bir baht ve gelecek için konuluyormuş. Umarım e, isminin anlamını taşır. E, güzel bir ömrü, hayırlı bir ömrü olur. E, Efe isminin anlamını taşır umarım. Gelecekte e, Allah nasip ederse kardeşlerine e, abilik yapar.
İnşallah.
Efe isminin anlamını taşıyarak. Öyle işte demişler. Bizim oğluşumuzun adı Eymen Efe olacak. Öyle yani. Umarım size de e, fikir olmuştur bu e, önerdiğim, önerilen isimler, bizim okuduğumuz isimler. E, birkaç kişi böyle yazmıştı çünkü bana. Sen de e, önerilenleri bizimle paylaş, bize de fikir olsun, biz de isim arayışındayız falan yazmışlardı. Öyle sizler için çekeyim dedim. Hem bize de böyle bir anı kalsın. Öyle ve işler. Bizden bu kadar.
Son olarak kapatmadan buradan bebeğimize de bir mesaj bırakalım.
Bırak bakalım.
Beraber bırakacağız.
Tamam, ne bırakalım?
Onu çok sevdiğimizi söyleyelim. Sabırsızlıkla beklediğimizi söyleyelim.
Evet. Evet, seni çok seviyoruz oğlumuz.
Öyle değil.
Seni sabır...
Eymen F M diyeceksin. <laughs>
<laughs> Emirkan bu o kadar çok e, Eymen Efe'ye takmıştı ki bebişler. Biz bu ismi aslında bu önerilenlerden seçmedik. Yani daha öncesinde seçmiştik. E, o kadar da çok da böyle içimize sinmişti ki daha üstüne çıkacak bir isim bulamadık yani. Ben her seferinde ya dur belki daha çok içimize sinen bir isim görürüz, karşımıza çıkar falan diyordum. Emirkan yok yok diyordu, Eymen Efe falan diyordu. Zaten cinsiyet konusunda da biz erkek olacağını o kadar çok içten hissediyorduk ki Emirkan sürekli oğlum, oğlum diye sevmeye başlamıştı böyle. Ben belki kız olur yapma falan diyordum. Sonra bak gördün mü erkekmiş falan dedi böyle. Hani daha cinsiyeti belli olmadan Eymen Efe o biliyorum Eymen Efe falan yapıyordu böyle. Yani fikrimizi de değiştirecek başka bir isim çıkmadı dediğim gibi. O yüzden Eymen Efe bizim için çok sahiplendik yani o ismi. Bayağıdır bizim hayatımızda sürekli dilimizde Eymen Efe ismi. Öyle bebişler yani netleştirdik. Farklı bir öneriye de açık değiliz artık, <laughs> kapattık.
O konu kilit.
Dükkanı kapattık, evet. Öyle. Ne diyecektik? Eymen Efem.
Eymen F M öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde hayatımıza katılırsın inşallah. Seni sabırsızlıkla bekliyoruz.
İnşallah.
Seni şimdiden görmeden çok seviyoruz. Çok şanslısın. Sağlıkla gelmeni diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Rabbim sağlıklı kucağımıza almayı nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah.
Bizi izleyen tüm hamişlerin, bebişlerin de aynı şekilde. Neyse bebişler.
Yani o kadar konuştuk. İnşallah izlerler.
Yani inşallah izler. İzlemeseler de önemli değil. Bize anı kalır değil mi?
Aynen, bebeğimiz izler.
Evet, bebeğimizle beraber izleriz inşallah.
İzler izler.
Ee, videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz bebişler. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan falan böyle bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.